Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda ilginç bir şeyler yapacağız. Şimdi gelin hemen videoya geçelim. İş yerimizde çay içerken aksilik o ki bu porselen çaydanlık yere düştü ve kırıldı. Ben de bunu çöpe atmak yerine ondan balıklar için bir yuva yapmayı deneyeceğim. Sonrasında da balıklarımızın akvaryumuna koyacağız. Bakalım neler olacak. İlk önce kırılan iki parçadan birini geri yerine yapıştıracağım ve diğer tarafı balıkların içerisine girmesi için açık kalacak. Silikon yardımıyla bu parçayı eski yerine yapıştırıyorum. Hiçbir yerinde açıklık kalmasın diye iyice yediriyorum. Evet, yan tarafındaki iki delikten birini eskisi gibi yapıştırdık. Şimdi de diğer kırılan kısmın uçlarına silikon sıkarak orayı yumuşak hale getireceğim. Balıklar içine girip çıkarken zarar görmesin. Silikonla yapıştırma işlemini bitirdik. Şimdi kuruması için bir gün bekleyeceğiz. Ardından iyice yıkayıp balıkların yanına koyacağız. Akvaryuma koyma vakti geldi. Ciklet çiftimizin yanına koyuyoruz. Burada dişi albino zebra ve erkek calico zebra var. Bakalım ne zaman yuvayı benimseyecekler. Evet arkadaşlar, bir hafta geçti ve bugün bakınca ne görsek güzel olur. Çaydanlığı yuva olarak hemen benimsemişler ve çiftleşmişler bile. Bir sürü yumurta yapmışlar.
Dişi de erkek de çok mutlu gözüküyor. Camın ön kısmına doğru geliyorlar, alışmışlar yuvaya. Yumurta yapmışlar. Şimdi de gün gün yumurtaların gelişimini takip edeceğiz. Bakalım bu çaydanlık yavruların çıkması için herhangi bir engel oluşturacak mı? Yumurtalarını gördükten sonra sadece 2 gün geçti. Zebra çifti çok mutlu duruyor ve yavruların baş kuyruk kısmı yumurtadan çıkmaya başladı. Akvaryumda başka hiçbir balık yok ancak yumurtaların başından hiç ayrılmıyorlar. Bugün baktığımızda da yavrular yumurtalarından neredeyse tamamen çıkmışlar. Dişi yuvadan çıkmaya çalışan yavruları yakalayıp yuvaya geri getiriyor. Görüntü çok güzel.
Ve artık yavrular yumurtalarından tamamen çıktılar. Tam sayıyı büyüdüklerinde göreceğiz ancak onlarca yavru var. Yaptığımız bu yeni yuvayı çok sevdiler. Biraz değişik bir konsept oldu ancak kırılan çaydanlığı bu şekilde değerlendirmiş olduk. Şimdi anne ile babayı yavrularıyla baş başa bırakacağız ve yavrular biraz daha büyüdüklerinde artemia vererek büyümelerini hızlandırmaya çalışacağız. Zebranın bu iki farklı türünün çiftleşmesinden çıkacak yavrular da eminim çok güzel olacaklardır. Umarım siz de videoyu izleyerek keyifli birkaç dakika geçirmişsinizdir. Artık videonun sonuna geldik. Çekimi yaklaşık bir ay kadar sürdü. Bu nedenle son olarak videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyelim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.